Kendi değerinizi bilmek, Stoacı felsefenin temel taşlarından biridir. Epiktetos, kendi ruhunu tanımayan başkalarının yargılarına mahkum olur der. Ancak birçok insan farkında bile olmadan kendi değerini göz ardı eder ve başkalarının beklentilerine göre yaşamaya başlar. Bu videoda kendinize hak ettiğiniz değeri verip vermediğinizi anlamanızı sağlayacak 13 işareti ve Stoacı bilgelik ışığında bunların üstesinden nasıl gelebileceğinizi keşfedeceğiz. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma. Eğer kendi değerinizi tanımak ve Stoacı bilgelikle güçlenmek istiyorsanız bu yolculukta bize katılın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her adımda birlikte büyüyelim ve içsel gücümüzü keşfedelim. Gerçek özgüven dış dünyadan gelen övgülerde değil, içsel huzur ve sükunette yatar. Kendi değerinizi tanımanın ve bunu korumanın yollarını öğrenmek sizi daha güçlü, daha kararlı ve daha mutlu bir birey yapacaktır. 1. Sürekli onay arama ihtiyacı. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendi değerinizi başkalarının onayında aramayın. Eğer sık sık başkalarının sizi takdir etmesini bekliyorsanız, bu kendi değerinizin farkında olmadığınızı gösterebilir. Sürekli onay aramak, başkalarının yargılarına bağımlı hale gelmenize yol açar ve bu da içsel özgüveninizi zedeler. Stoacı felsefeye göre kendi değerinizi bilmek ve buna sadık kalmak, dış dünyanın sizi sarsmasına engel olur. Kendi içsel ölçütlerinizi belirlediğinizde başkalarının düşüncelerine daha az bağımlı olursunuz. 2. Hayır demekte zorlanmak. Epiktetos, hayır diyemeyen kendi sınırlarını ihlal eder der. Eğer sürekli başkalarının isteklerine evet diyorsanız, kendi değerlerinizi ikinci plana atıyor olabilirsiniz. Hayır demek, kendinize ve değerlerinize saygı duyduğunuzu gösterir. Bu beceriyi geliştirmek özgüveninizi artırır ve başkalarının sizin üzerinizdeki etkisini azaltır. Kendi sınırlarınızı belirlemek ve bunlara sadık kalmak, insanların size saygı duymasını sağlar. Stoacılar sınırlarını koruyan bireylerin daha güçlü olduğunu savunurlar. 3. Kendinizi sürekli eleştirmek. Seneca, kendine karşı acımasız olmak, bilgelikten uzaklaşmaktır der. Eğer sürekli kendinizi eleştiriyor ve hatalarınıza odaklanıyorsanız, kendinize haksızlık ediyor olabilirsiniz. Hatalar, öğrenmenin ve gelişmenin bir parçasıdır. Stoacılar, hatalardan ders çıkarmanın bilgelik yolunda bir adım olduğunu savunurlar. Kendinize karşı daha merhametli olun. Kendi hatalarınızı kabul etmek, ancak onlara takılı kalmamak, içsel özgüveninizi korumanıza yardımcı olur. 4. Başkalarının sizi tanımlamasına izin vermek. Marcus Aurelius, başkalarının senin hakkında düşündüğü, senin kim olduğunu tanımlamaz der. Eğer başkalarının sizi tanımlamasına izin veriyorsanız, kendi değerinizin farkında olmadığınız anlamına gelir.
Kendi kimliğinizi başkalarının beklentilerine göre şekillendirdiğinizde kendinize olan güveninizi yitirirsiniz. Kendi değerinizi belirleyin ve buna sadık kalın. Stoacı filozoflar dış dünyanın beklentilerinden bağımsız olarak kendi içsel değerlerinize sadık kalmanın gerçek özgürlüğü getirdiğine inanırlar. 5. Kendinizi sürekli başkalarıyla kıyaslamak. Epiktetos, "Kendini başkalarıyla kıyaslamak, kendine yapılan en büyük haksızlıktır" der. Sürekli başkalarıyla kendinizi kıyaslamak, kendi başarılarınızı ve yeteneklerinizi gölgede bırakır. Her insanın kendi yolculuğu vardır ve başkalarının başarıları sizin değerinizi tanımlamaz. Kendi yolunuzda ilerleyin ve başkalarının başarılarına değil, kendi gelişiminize odaklanın. Bu yaklaşım özgüveninizi artırır ve kendi değerinizin farkına varmanızı sağlar. 6. Başarılarınızı küçümsemek. Seneca, "Kendi başarılarını küçümseyen, başkalarına hak ettiklerinden fazlasını verir" der. Eğer başarılarınızı sürekli küçümsüyor ve yetersiz buluyorsanız, kendinize hak ettiğiniz değeri vermiyorsunuz demektir. Her başarı, büyük ya da küçük olsun, kutlanmayı hak eder. Başarılarınızı tanıyın ve onlardan gurur duyun. Bu kendi değerinizi kabul etmenin ve özgüveninizi artırmanın güçlü bir yoludur. 7. Kendi ihtiyaçlarınızı ihmal etmek. Epiktetos, "Kendine iyi bakmayan başkalarına nasıl iyi bakabilir?" der. Eğer sürekli başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarınızın önüne koyuyorsanız, kendinize hak ettiğiniz değeri vermiyor olabilirsiniz. Kendinize öncelik tanımak, bencilce değil, sağlıklı bir özgüven göstergesidir. Kendi ihtiyaçlarınızı fark edin ve onlara saygı gösterin. Bu tutum, içsel huzurunuzu korumanıza yardımcı olur ve çevrenizdeki insanlara da ilham verir. 8. Sürekli affetme ve fedakarlık. Marcus Aurelius, "Fedakarlık erdemdir, ancak sürekli fedakarlık kendine ihanettir" der. Eğer sürekli başkalarını affediyor ve fedakarlık yapıyorsanız, kendi sınırlarınızı ihlal ediyor olabilirsiniz. Bu tutum zamanla özgüven kaybına yol açabilir. Affetmek erdemdir, ancak kendinizi ihmal etmeden, sınırlarınızı koruyarak başkalarına olan saygınızı ve kendinize olan saygınızı dengeleyebilirsiniz. 9. Kendinizi sessiz tutmak. Seneca, "Sessizlik bazen bilgeliktir. Ancak sürekli sessizlik korkaklıktır" der. Eğer sık sık kendinizi ifade etmekten çekiniyorsanız, kendi fikirlerinize yeterince değer vermiyor olabilirsiniz. Düşüncelerinizi ve duygularınızı ifade etmek, kendinize duyduğunuz güvenin bir göstergesidir. Kendi sesinizi bulmak ve onu kullanmak, özgüveninizi artırır ve başkalarının size saygı duymasını sağlar. 10.
Kendi başarısızlıklarınıza odaklanmak. Epiktetos, başarısızlıklar bilgelik yolunda birer öğretmendir der. Eğer sürekli başarısızlıklarınıza odaklanıyor ve başarılarınızı göz ardı ediyorsanız, kendinize haksızlık ediyorsunuz demektir. 11. Öz disiplin ile kendinize değer verin. Stoacılar öz disiplini içsel gücün temeli olarak görürler. Epiktetos, kendi ruhunu disiplin altına al, o zaman gerçek özgürlüğü bulacaksın der. Öz disiplin sadece davranışlarımızı değil, aynı zamanda kendi kendimize olan saygımızı da şekillendirir. Eğer kendinizi sürekli erteleyip hedeflerinizi ve ihtiyaçlarınızı göz ardı ediyorsanız, aslında kendinize yeterince değer vermiyorsunuz demektir. Öz disiplin, başkalarının sizi yönlendirmesine izin vermemek ve kendi yolunuzu belirlemektir. Bu tutum, kendinize olan güveninizi artırır ve içsel huzurunuzu güçlendirir. 12. Duygusal bağımlılıklardan kurtulun. Stoacı felsefe, duygusal bağımlılıkları zayıflık olarak görür. Marcus Aurelius, bağlılık aklını kaybetmektir der. Eğer bir başkasının onayı ya da sevgisi olmadan kendinizi değersiz hissediyorsanız, bu duygusal bağımlılığın bir işaretidir. Duygusal bağımlılıklar içsel huzurumuzu zedeler ve başkalarının bizi kontrol etmesine yol açar. Duygusal bağımlılıklardan kurtulmak, kendi içsel gücünüzü bulmak anlamına gelir. Kendi değerinizi başkalarının sevgisinde değil, kendi içsel huzurunuzda bulduğunuzda gerçekten özgürleşirsiniz. 13. Zihinsel esneklik ve adaptasyon geliştirin. Stoacılar, değişen koşullara uyum sağlama becerisinin zihinsel sağlamlığın bir göstergesi olduğuna inanırlar. Seneca, zihinsel esneklik bilgelik yolunda bir erdemdir, der. Hayatta her zaman kontrol edemeyeceğimiz durumlar olacaktır. Ancak bunlara karşı tutumumuzu kontrol edebiliriz. Zihinsel esnekliği geliştirdiğinizde zor durumlarda bile kendinize olan güveninizi kaybetmezsiniz. Bu da sizin kendi değerinizin farkında olduğunuzu ve başkalarının etkisine kapılmadan güçlü kaldığınızı gösterir. Kendinize zaman ayırın ve kendi sesinizi dinleyin. Epiktetos, gerçek bilgelik sessizlikte ve yalnızlıkta bulunur, der. Eğer sürekli olarak başkalarının ihtiyaçlarına ve beklentilerine odaklanıyorsanız, kendi içsel sesinizi kaybediyor olabilirsiniz. Kendinize zaman ayırmak, kendi düşüncelerinizle baş başa kalmak, kendinize verdiğiniz değerin bir göstergesidir. Kendi içsel sesinizi dinleyin ve kendinize zaman ayırın. Bu süreç hem içsel huzurunuzu artıracak hem de kendi değerinizi daha net görmenizi sağlayacaktır. Kendinizi kucaklayın, hatalarınızı kabul edin. Stoacılar hatalarımızı kabul etmenin ve onlardan ders çıkarmanın gelişimimizin temel bir parçası olduğunu savunurlar. Marcus Aurelius, hatalar bilgelik yolunda birer işarettir, der. Eğer kendinizi sürekli suçluyor ve hatalarınızdan dolayı cezalandırıyorsanız, Bu, kendinize yeterince değer vermediğinizi gösterir. Hatalarınızı kabul edin ve onlardan öğrenin. Kendinizi kucaklayarak hem içsel gücünüzü artıracak hem de daha sağlıklı ve dengeli ilişkiler kuracaksınız. Kendinize sadık kalın ve dış baskılara direnin. Seneca, "Gerçek sadakat, kendine olan sadakattir" der. Eğer sürekli başkalarının beklentilerine göre hareket ediyorsanız, kendi değerlerinizi ve inançlarınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Stoacılar, kendi değerlerine sadık kalan bireylerin başkalarının etkisinden kurtulup gerçek özgürlüğe ulaştığını savunurlar. Kendi değerlerinize sadık kalın ve dış baskılara direnin. Bu tutum hem kendinize olan güveninizi artıracak hem de çevrenizdeki insanların size olan saygısını güçlendirecektir. İçsel gücünüzü tanıyın ve onu besleyin. Epiktetos, "Kendi gücünü tanımayan zayıflığa mahkum olur" der. İçsel gücünüz, kendi değerinizi tanıdığınızda ve ona sahip çıktığınızda ortaya çıkar. Bu gücü beslemek, kendi ihtiyaçlarınıza öncelik vermek ve sağlıklı sınırlar koymakla mümkündür. İçsel gücünüzü tanıyın ve onu geliştirmek için çaba gösterin. Bu güç sizi her durumda korur ve başkalarının sizi değersiz hissettirmesine engel olur. Kendi içsel gücünüzü bulduğunuzda hayatınızda gerçek bir dönüşüm başlatırsınız. Kapanış. Kendi değerinizi kabul edin ve onurlandırın. Bu ekstra ilkelerle birlikte Stoacı felsefenin ışığında kendi değerinizi nasıl tanıyacağınızı ve koruyacağınızı daha derinlemesine keşfettiniz. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendi ruhuna hükmeden tüm dünyaya hükmeder. Bu yolculukta sadece başkalarının beklentilerine değil, kendi içsel huzurunuza ve gücünüze odaklanın. Bu stoacı bilgelikle hayatınızda daha dengeli, huzurlu ve güçlü bir birey olacaksınız. Kendinize hak ettiğiniz değeri verdiğinizde sadece kendinizi değil, aynı zamanda çevrenizdeki insanları da olumlu yönde etkileyebilirsiniz. Stoacı bilgelikle hareket etmek size gerçek huzuru ve özgüveni kazandıracaktır. Başarısızlıkları birer ders olarak görün ve onlardan öğrenin. Bu yaklaşım sizi daha güçlü ve kararlı bir birey yapar. Kendi değerinizi tanıyın ve güçlenin. Kendi değerinizi bilmek Stoacı felsefenin en önemli öğretilerindendir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendi ruhuna hükmeden tüm dünyaya hükmedebilir. Bu işaretleri fark ettiğinizde ve kendinize hak ettiğiniz değeri verdiğinizde hem özgüveniniz artacak hem de yaşamınızda derin bir değişim yaratacaksınız. Kendi değerinizi tanıyarak başkalarının beklentilerine bağımlı olmadan içsel huzur ve sükunetle hayatınızı sürdürebilirsiniz. Bu stoacı ilkelerle hayatınıza daha fazla denge ve mutluluk getirebilirsiniz.